Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum, iyi bayramlar diliyorum. Her gece bir soruda yeni bir soruyla karşınızdayız. Soru basit. Cümlelerin hepsi basit ama çeldirici sağlam olduğundan zor soru kategorisine yükselmek zorunda kaldı soru. Ee, sorudaki cümlelerin hepsi okul kitabından alınmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir müfredat dışı e, durum yok soruda. A şıkkıyla başlıyoruz. Maltoz insan hücrelerinde sindirilebilir. Maltoz bitkisel bir disakkarit. Maltozu ağzımızda aldık. İşte ağızdan yemek borusu, yemek borusundan mide, mideden ince bağırsağa geldi. İnce bağırsak hücrelerimiz maltozu endositozla alabilir mi? Alamaz. Dolayısıyla biz maltozu önce sindirmeliyiz, sonra hücre içine almalıyız. Dolayısıyla biz maltozu hücre içine alamayız. Maltoz sindirdiğimizde oluşan glikozları alırız. Dolayısıyla maltoz insan hücrelerinde sindirilebilir ifadesi yanlıştır. İnsan vücudunda sindirilebilir deseydik doğru olurdu. Geçelim B şıkkına. Laktoz insan hücresine enerji harcanmaksızın geçebilir. Laktoz insan hücrelerinde, insan bir memeli canlı olduğu için insan hücrelerinde üretilebilir. Özellikle süt bezlerinde üretilebilir arkadaşlar. Ama biz bunu düşünmeyelim. Dışarıdan süt içtiğimizi düşünelim. Sütün içinde laktoz var. Aldığımız laktoz ağızdan yemek borusuna, yemek borusundan mideye, mideden ince bağırsağa geldi. Biz o laktozu hayvansal olduğu için hücre içine alabilir miyiz? Alamayız. Disakkarit çünkü. Ve bizim sindirim borumuzdaki hücreler endositoz yapamıyor. Yapamadığı için laktozu biz insan hücresine enerji harcanmaksızın geçiremeyiz. Bu da doğru ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. Geçebilir, yanlış. Ama laktoz insan hücresine insan hücresine bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Ama insan hücresine enerji harcanmaksızın geçebilir mi? Hayır arkadaşlar. Galaktoz bitkisel hücrelerde de sentezlenebilir. Aslında burada dahi olan, dahi eki olan D'yi kullanarak ben olsam soru hiç okumadan C'yi işaretlerdim <laughs> arkadaşlar. Şimdi galaktoz bildiğiniz gibi e, arkadaşlar hayvansal bir monosakkarit olarak biliniyor. E, süt şekeri diye biliniyor ama özellikle geçen sene okul kitabına girmiş bulunmakta ki zaten e, bilimsel olarak da böyledir. Bitkisel hücrelerde, işte alglerde arkadaşlar, kloroplastın içerisinde, keçi boynuzu gibi e, bitkilerde arkadaşlar galaktozun sentezlendiği biliniyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla galaktoz bitkisel hücrelerde de sentezlenebilir ifadesi doğrudur. Ama sorunun tüm şıklarını okuyan arkadaşlar D şıkkına da gelelim. Nişasta insan hücrelerinde sindirilebilir. Nişasta insan hücrelerinde sindirilebilir dediğinde arkadaşlar düşüneceksiniz biz ekmek yiyoruz, e, sindirilir o zaman ya diye düşünebilirsiniz ama hayır. Nişastayı biz yine sindirim kanalında sindiriyoruz. Sindirim kanalı hücre içi değil hücre dışıdır. Bu sene çıkmış soru biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla nişasta insan hücrelerinde insan vücudunda sindirilebilir. Bu da gitti. Şimdi e, sorunun çeldirici şıkkına geldik. E şıkkı. Nişasta insan vücudunda enerji harcanmaksızın sindirilir. Şimdi biz hidroliz denen bir olay biliyoruz veya işte sindirim denilen bir olay diyoruz. Hidrolizde diyoruz ki arkadaşlar A T P harcanmaz diyoruz.
A T P harcanmadığı için de hem hücre içinde hem hücre dışında gerçekleşir diyoruz. Şimdi A T P'yi direkt enerji olarak algıladığınızda bu soruda E şıkkını okuduğunuzda işaretlersiniz. Ben olsam işaretlerim. Ama saygıdeğer arkadaşlar bakın ben burada ne demişim? Nişasta insan vücudunda enerji harcanmaksızın sindirilir. Şimdi bir sindirim olayı yazalım. Mesela maltoz, ha mesela maltoz yazmıyoruz, nişasta vermişiz sevgili arkadaşlar. Mesela nişastayı sindiriyoruz. İşte mesela nişastayı sindirirken bir enzim söyleyeyim ben size. Amilaz enzimi. İşte amilazı verdim mi neye dönüşüyor? Dekstrinlere dönüşüyor. Dekstrin artı maltoz diyoruz. Şimdi amilazın nişastayı sindirebilmesi için veya bu reaksiyonun gerçekleşebilmesi için bir neye ihtiyaç var? Aktivasyon enerjisine ihtiyaç var. Aktivasyon enerjisi. Şimdi tamam A T P harcanmıyor ama enerjisi de gerçekleşmiyor. Sadece o enerji A T P'den gelmiyor. Yani herhangi bir enzimatik reaksiyonda aktivasyon enerjisi mutlaka olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla nişasta sindiriminde bir aktivasyon enerjisine ihtiyaç var. Hemen kafayı çalışıyoruz. Nerede lazım olur bize? Nereden buluruz bu enerjiyi? Yani böyle ince bağırsak ne yapıyor? Sağdan soldan veya nişasta ağza sindirirken sağdan soldan enerji mi dileniyor? Hayır. Bizim vücut ısımız var. İnsanın bir vücut ısısı var. Bizim vücut ısımızdaki ısı bir nedir arkadaşlar? Enerji çeşididir. Kalori cinsinden hesaplanır. Dolayısıyla işte o nişastanın sindiriminde gereken enerji vücut ısısından yani ısı enerjisinden sağlanır. Dolayısıyla enerji harcanır. A T P harcanır deseydik yanlış olurdu ama enerji harcanır. İşte E şıkkı bu yüzden yanlış. Bu cümlenin benzer bir cümlesi arkadaşlar okul kitabında var yani vücut ısısı sayesinde gerçekleşti okul kitabında yazıyor. Ben de bu şıklara o sebeple koydum. Evet, sorunun çözümü buydu. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.